Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle antrasit rengi yeni kenarlarını tığladığım bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizler için çok güzel sıralı bir model hazırladım. Şöyle yazmamın kenarlarını göstererek başlamak istiyorum. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım, her zaman yaptığım gibi. Tığlama ile ilgili aklınıza takılan ne varsa şöyle biraz netleştirelim. YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoda bulup izleyebilirsiniz. Her zaman yazmalarımı iki zincirle tığlıyorum. Bu yazmamı da yine iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yaparken kullandığım ipim Leylak marka. Üzerinde füme yazan, şöyle göstereyim. E, koyu gri tonundaki ipim yazmamla aynı renkte. E, gri ipimin yanında Altın Başak marka dokuz yüz on bir numara krem rengi ip kullanacağım. E, Altın Başak ipim e, dediğim gibi üzerinde krem yazan değil, dokuz yüz on bir numara olan, biraz daha böyle kırık tonda. İlk sırayı krem rengi ipimle yapıyorum. İkinci sırada yine gri ipimi kullanacağım. Bugün tercih ettiğim tığım yirmi bir numara. Siz dilerseniz yirmi, yirmi bir, yirmi iki numara tığ kullanabilirsiniz oya için. Hemen krem rengi ipimle ilk sıradan başlamak istiyorum. Krem rengi ipimle ilmeğimi oluşturup başlıyorum arkadaşlar. Geldim, şöyle kenardan başlayacağım. Tığ battının altından sık iğne ile ipimi tutturarak başlıyorum. Üstüne burada bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. beş, altı zincir çekiyorum. iki defa doladım. Tığ battıda bir, iki, üç, dördüncü tığ battının altından girdim. İkişer, ikişer, ikişer çıktım üç kere de. Bunu yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Biraz önce yaptığımız büyük trabzanımızın önünden girdik. İkişer ikişer çıkıyorum. Normal bir trabzan yaptım. Şurası geniş kaldı. İkinci sırada burayı çiçek yuvası olarak kullanacağım arkadaşlar. Bir kere doladım. Yine iki iki çıktım. İkinci trabzanım. Bir kere doladım. Üçüncü. Bir kere doladım. Dört. Bir kez doluyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane yaptık. dokuzuncu trabzandan sonra sıradaki tığ battının altından sık iğne ile giriyorum. Şöyle yerleştiriyorum arkadaşlar yaptığımız kısmı. Şöyle oldu. Hemen bir, iki, üç zincir çektim. Bir yandaki tığ battının altından girdim. Yeniden bir, iki, üç zincir çektim. Bir yandaki tığ battının altından tekrar giriyorum. Tekrar burada altı zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki defa doluyorum. Tığ battıda bir, iki, üç tane boşluk bıraktım. Dördüncünün altından giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir kere doladım. Yaptığımız trabzanımızın önünden iki iki çıkarak minik minik dokuz tane trabzan yapacağım. iki iki çıktım, ikinci bir doladım. iki iki çıktım, üçüncü bir doladım. Dördüncü bir doladım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hemen bir sonraki tığ battının altından sık iğne ile tutturuyorum. Sonra yerleştiriyorum. Daha düzgün bir şekilde yerleşiyor. Yeniden bir kez daha yapalım. Zor değil zaten, yapımı çok kolay. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından tutturdum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. iki defa doladım. Tığ battıda bir, iki, üç tane boşluk bıraktım. Dördüncünün altından giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir doluyorum. iki, iki çıktım. Bir doluyorum. iki, iki. Üçüncü trabzanım. Dördüncü, beşinci, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yine bir sonraki tığ battının altından sık iğne ile tutturdum. Sonra trabzanlarımı düzeltiyorum. Yeniden üç zincir çekiyorum. Bir sonrakine geçtim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonrakine. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. iki defa doladım. Tığ battıda bir, iki, üç, üç tane boşluk bırakıyorum. Dördüncünün altından giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bir kez doladım. Yaptığımız trabzanımızın önünden iki iki çıkarak toplam dokuz tane trabzan yapalım. Minik minik olsun. İkinci, üçüncü, dördüncü, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şöyle düzelttim.
Bir sonraki tığ battının altından tutturdum. Yine üç zincir çekerek devam ediyorum. Ben birkaç tane daha ekleyeyim arkadaşlar yanına. Sonra, e, üst kısmını birlikte yapalım. Bu şekilde yaptık. Üst kısmını beraber sürdürelim. Ben oyamın çimenini biraz arttırdım arkadaşlar. Bu şekilde bu çimenle yazmamızın kenarını bir sıra dolanalım. Yapımı zaten çok kolay, çok da hızlı gidiyor. Hemen şimdi ikinci sıraya başlayalım. Yine bu ikinci sırada oldukça kolay. İlmeğimi oluşturarak başlıyorum. Geldim. Burada şöyle göstereyim arkadaşlar. üç tane zincir çekerek bir boşlukla başlamıştım. Oradan sık iğne ile giriyorum. Şöyle yaptık. Üstüne bir zincir çektim. Hemen yandaki zincirimin altından yine sık iğne ile girdim. Bir tane zincir çektim arada. Onu ihmal etmeyin. Bu tarafa doğru çekebilir. Üstüne bir, iki zincir çekiyorum. Yeniden sık iğnemi yaptım. bir, iki zincir çekiyorum. Yine sık iğnemi yaptım. İkinci kirpik. iki zincir çektim. Sık iğnemi yaptım. üç, iki zincir çektim. Sık iğnemi yaptım. dört, iki zincir çektim. Sık iğnemi yaptım. beş. Toplam beş tane kirpiğimizi zincirimizin üzerine yerleştirdik. Şimdi şuradaki beş zincirimizin önünden normal sık iğne ile girdim. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çekiyorum. Geri döndüm. Aynı yuvaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Geri döndüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Geri döndüm. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Geri döndüm. Toplam beş kirpiğimiz olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Geri döndüm. Son sık iğnemi burada yaptıktan sonra yuvadan şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Alttaki trabzanlarımızdan birinci trabzanımın tepesinden sık iğne ile girdim. iki zincir çekiyorum. İkinci trabzanımdan. iki zincir çekiyorum. Üçüncü trabzanımdan. iki zincir çekiyorum. Dördüncüden. Hepsinin tepesinden teker teker aralarda ikişer zincir çekerek. iki zincir çekiyorum. Diğerinden. iki zincir çekiyorum. Diğerinden. dokuz tane altta trabzanım vardı. Üstünde sekiz kirpik olacak arkadaşlar. iki zincir çektim. Diğerinden iki zincir çektim. Son trabzanımın da tepesinden tutturdum. Tekrar yapacağım. İpimin katı açıldı.
Bir tane üstüne zincir çekiyorum. Aradaki üç zincirimin altından şöyle tutturdum. bir, iki, üç zincirle hemen diğer yandaki üç zincirimin altından geçtim. Arada şöyle tek kaldı gri zincirimiz. Buradan bir tane zincir çekiyorum üstüne. Hemen yan taraftaki zincirimin altından sık iğne ile girdim. iki zincir çekiyorum. Bir sık iğne. iki zincir çekiyorum. Bir sık iğne yaptım. iki zincir çektim. Bir sık iğne yaptım. iki zincir, bir sık iğne, dördüncü kirpik, iki zincir, bir sık iğne, beşinci kirpik. Sonra bu kirpiğimizi elimize düzeltip yerleştirebiliriz. İlk seferde biraz düzensiz olduysa. Yuvamızdan sık iğne ile giriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim, döndüm tekrar aynı yuvaya. Sık iğne ile tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Yine yuvaya döndüm. Yine sık iğne ile tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Yine sık iğne ile tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Yine sık iğne ile tutturdum. dört oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Yine tutturdum. Bu şekilde. Şimdi hemen yanımızdaki trabzanımızın tepesinden sık iğne ile giriyoruz. iki zincir, bir sık iğne yanındaki trabzanın tepesine. iki zincir, bir sık iğne yanındaki trabzana. Şöyle göstereyim. iki zincir, bir sık iğne hemen yanındakine. iki zincir, bir sık iğne. Bu şekilde hepsine, bütün trabzanlarımızın tepesine teker teker giriyoruz. Son trabzanımın da üstünden yaptık. Son kirpiğimi tutturduktan sonra bir zincir çekiyorum. Yandaki üç zincirli krem rengi halkama girdim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrar yandakine geçtim. Aynı iki kez anlattım arkadaşlar. İki kez anlattığım bu işlemleri tekrarlayacağız. Ben şimdi yaptığım kısmı, e, tamamlayıp ütüleyip sizinle son halini paylaşmak istiyorum. Ben örneğimi tamamladım arkadaşlar. Yazmamın kenarında modelim yapıldığında bu şekilde bir görüntü veriyor. Şöyle de göstereyim size. Ee, İnşallah beğenmişsinizdir ve denersiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum öncelikle. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğraflarım Instagram'da Oya Hanım sayfamda olacak. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık.